Bu radyomuz da gene atık malzemelerden yapılma bir radyo. Şöyle ana kasası, bizim burada eski bir camimiz var. Orada hoparlör sisteminde kullanılan bir kutuydu. Bunu cami imamından ben rica ettim. Camiden aldık. Şu üzerinde bulunan kulp benim hanım nevresim takımı almıştı. Kutulu. Bu da nevresim takımının kutusunun sapıdır. Şöyle altına bakacak olursak bu da gene hurdalıkta eski hurdacının aldığı sandalyelerin ayaklarına takılan pabuçlar. İşte gene bunun içinde de radyoyu kendimiz üretemediğimiz için bir radyo devresi bulduk. Bu da eski alarmlı falan bir radyo. Bunu da bunun içine iliştirdik. Tabi bunun kendi düğmeleri üzerinde olduğu için basamayacağımızdan dolayı bunları da gene yanlarına uzatarak, iliştirerek gene böyle bir, tabi ay yıldız da olmazsa olmazımız, onu da oraya. Bu da bir tane astsubayın tören kepinin ucunda <laughs> bulunan ay yıldız. Şimdi bu radyomuz gene atık malzemelerden yapılma bir radyo. Bu radyoda gene işte kırık bir sehpamız vardı. Bunun ayaklarını kullandık. Kırılmış bir sandalyenin tekerinden işte radyo frekans ayar düğmesi yaptık. Bozulmuş bir abajurun düğmelerini de gene resetleme tuşu devrede bulunduğu için bunları eklemek zorunda kaldık. Gene bir komşumuzun bozulan bir süpürgesinin açma kapama düğmesini buraya radyoyu açıp kapamak için ekledik. Bu bahsettiğimiz gene hasır çuval, bu dekor amaçlı hoparlörü gizlemesi maksadıyla bunu da buraya iliştirdik. Yan tarafında bulunan anten de gene başka bozuk bir teyipten sökülme bir anten. Hepsi bir araya geldi. Böyle nostaljik görünümlü bir radyo elde etmiş olduk. Atık malzemelerden şöyle değerlendirmeyi çok severim ben. Genelde işte ahşapla elektroniğe meraklı olduğumdan ahşap malzemelerden ne olur? Mesela en başta aklıma gelen radyo olur. Şimdi antikaya da meraklı olduğumdan radyo yapmayı severim. Tabii bizimki birazcık çakma radyo oluyor ama atık malzeme olduğu için. Atıyorum bir caminin eski hoparlör kutuları ahşap veya bu hastanelerde kullanılan eski hava filtre makinaları, işte eski televizyon kutuları gibi böyle radyoya uygun olan ahşap malzemeler, suntalar.
Bunları kesiyorum, biçiyorum. İçerisine radyo devreleri yerleştiriyorum. Tabii radyoyu kendim yapmıyorum. Herhangi bir VCD'den, eskide kullanılan, artık günümüzde ihtiyaç duyulmayan işte kaset çalar, teyplerin, Walkman'lerin, buna benzer radyo devresi bulunan makinaların radyo devresini söküyorum, ahşapla bir araya getiriyorum. Bu şekilde yani nostaljik görünümlü radyolar elde etmeye çalışıyorum. Şimdi radyo, en başta insan radyoyu sevmesi lazım. Radyoyu dinlemesi lazım. Türkülere, eski şarkılara yani şey duyması lazım, bir sempati duyması lazım. İlk başta böyle başlıyor. Şimdi radyoyu seven bir insan, şimdi şöyle söyleyeyim, radyoyu seven bir insan radyosu olması lazım. İyi çekmesi lazım. Cızırtı yapmaması lazım. Şimdi ben bazen koludan, komşudan, böyle eşten dosttan radyo alıyorum buraya dinlemek için. Hani hoparlörleri küçük oluyor, sesleri az çıkıyor veya FM dalgası olmuyor. Şimdi eskiden kısa, orta, uzun dalgalı radyolar vardı. Günümüzde FM bandında dinleyebiliyoruz. Şimdi eski bir radyo geliyor. Tamir için veya işte bize hediye olarak dinleyemiyorum ben bu radyoyu. Dinleyemeyince de şimdi bu köşede boş boş duruyor bu radyo. Şimdi güncel olarak FM kitleri satılıyor hani. Eski radyoyu tabii orijinalini bozmadan dinlenebilir hale getirmek benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi bir köşede duran sessiz bir kuş gibi, hani ötmeyen bir kuş gibi misali. Bu radyolara böyle hani tabiri caizse can vermek mutlu ediyor beni. Dinlemek ayrı bir mutlu ediyor. Bunlarla uğraşmayı seviyorum. Atık malzemelerden mesela şimdi herhangi bir radyoya uygun bir sunta bulduğum zaman veya ona uygun bir kontraplak bulduğum zaman bunlar da işte kapaklı, böyle içerisinde gizli bölmeler olması için suntadan bölmeler ayarlıyorum. Menteşeler kullanıyoruz. Şimdi bunun içine yerleştirebilmemiz için bir radyo ihtiyacımız oluyor. Radyo devresi ihtiyacımız oluyor. Bunu da gene şöyle, gene atık malzemelerden, bizim burada hurdacı var. Hurdacıdan işte böyle bakıyorum, eski kaset çalar teypler falan hurdaya ayrılmış artık. Mesela kaset çaları bozuk ama radyo devresi sağlam. Bu devreleri söküyorum. İşte gerekli uzatma kablolarını, ses açma, kapama tuşlarını bu hazırlamış olduğum kutuya, radyo kutusuna yerleştiriyorum. İşte ses ayar düğmesi bir tarafa atıyorum, radyo kanal ayarlama düğmesi bir tarafa. Bunları ölçüyorum, biçiyorum, hesaplıyorum. İşte Çakma diyeyim gene ben, yani çakma bir radyo elde etmiş oluyoruz ama görüntüsünün eski görüntüsü olması için elimden geleni yapıyorum. Mesela eskiden radyolarda böyle hasır çuval görünümünde şeyler vardı. Gizlemeler hoparlörlerin ön tarafında bulunurdu. Şimdi onun için mesela ben eski bir çuval buldum. Büyük harar derler, haral derler. Şimdi o çuvalı gözüm gibi saklıyorum. Böyle parça parça kesiyorum. Bulamıyoruz da. Süslemelerini de böyle gene eski malzemelerden. Mesela yapmış olduğum bir radyo var. İşte kırık bir sehpanın ayağını kullandım. Kutusuna gene böyle hava filtre makinası vardı. Onu ekledik. Gene çuval ekledik. Mesela ses açma kapama düğmesi olarak kırık bir sandalyenin ayağını kullandık. Bozulmuş bir el fenerinin açma kapama düğmesini kullandık. Yani böyle başkaları için hiçbir önem taşımayan sandalyenin kırık ayağı, atıyorum sehpanın kırık ayağı, bunları ben değerlendiriyorum. Hepsi bir araya gelince de bir radyo elde etmiş oluyorum.
Dertli seni sefil gurbet ellerde, bir zaman şöhreti gözü yollarda, yarim gelir değil.